Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 500 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak olmak üzere özel otopark, özel yüzme havuzlu bir villa tanıtımı için geldik. Şu anda Sinan'ın eline sağlık, dış cephesini gösteriyor. Etraflıca dolaşacağız değerli arkadaşlar. Etraflıca dolaşacağız. Gördüğünüz üzere şu anda otopark üzerindeyiz. Gerek otopark, gerek veranda alanı, gerek havuz etrafı komple mozaik desenli 45'e 45 kalebodur malzemeyle döşenmiş. Havuz alanı da gerçekten çok ideal, geniş büyüklükte gördüğünüz üzere havuzumuz tam faal bir şekilde çalışır durumda. Hemen burada denge deposu ve motor dairemiz var. Burada da ufak da olsa bir çocuk havuzu mevcut. Çocuk havuzumuz mevcut. Tabi savaklı sistem de yapılmış. Hakikaten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada bir tek eksiği var. Aslında karşı tarafta gördüğünüz gibi orada da yani bizim bu bahçe duvarının üzerinde de çim çitler yapılırsa daha iyi olur. Tamamen izole bir şekilde olabilirsiniz. Dediğim gibi 4 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan bahsediyoruz. 500 metrekare arsa içerisinde yapılmış bir yapıdan bahsediyoruz. Denize mesafesinde sorar iseniz buradan hemen İmbat Koyu'na yaklaşık 900 metre mesafede değerli arkadaşlar. 900 metre mesafede. Altınkum plajına sorar iseniz 5 kilometre mesafede değerli arkadaşlar. Hemen şöyle etraflıca bir dolaşalım. Zeminde ağırlıklı kalebodur düşünülmüş. Tabi hemen binanın dış cephesinde de yaklaşık 1 metre yüksekliğinde gene kalebodur düşünülmüş. Malumunuz biliyorsunuz deniz kenarındayız. Rutubet, nemden koruma açısından güzel düşünülmüş. Tabi dış cephesi montalama yukarıya doğru komple montalama, pencere kenarlarına antresit renginde boya düşünülmüş. Bahçe şeklini gördüğünüz gibi bu şekilde, yani ince uzun bir şekilde bahçe düşünülmüş. Burada da gene geniş bir alana sahibiz değerli arkadaşlar. Tabi Didim'de doğalgaz olmadığı için burada ısı pompası yerimiz hazır. Yani bütün ısınma sistemlerini burada ısı pompasını kurup kaloriferinizi çalıştırabiliyorsunuz. Bahçe duvarlarının üzerine aplik lambalar, bahçe duvarının iç kısmına gene mozaik desenli kalebodur döşemesi gerçekten güzel bir şekilde düşünülmüş. Tabi etraflıca dolaşmak istiyorum. Etraflıca dolaştığımda tam müstakil, tam bağımsız olması açısından bilgi sahibi yapmak istiyorum değerli arkadaşlar. Tabi devam ediyoruz çelik kapımıza doğru. Çelik kapıya varmadan burada hemen bir kiler alanımız var. Malumunuz bahçemiz de vardır. Tabi kazmanızı, küreğinizi, çapanızı burada depolama açısından. Şimdi giriş kapısındayız. Çelik kapının içerisinden kapımızı açtıktan sonra içeri giriyoruz. Sinan'ı içeri davet ediyorum değerli arkadaşlar. Kapımızı kapatacağız.
Tabii eksikleri var. Yeni bina, yeni bina olduğu için eksikleri var. Burada bir akıllı sistem cihazımız gelecek değerli arkadaşlar. Çünkü akıllı ev sistemiyle donatılmış gerçekten güzel bir ev. Koridor alanımız son derece geniş. Diğer villalar gibi hemen salona dalmıyorsunuz. Burada bir koridor alanımız var. Çünkü zemin katta bir salon, bir oda, bir de ayrı mutfağımız var. Geniş bir alana sahibiz değerli arkadaşlar. Şimdi ilk etapta mutfak kısmına gitmek istiyorum. Mutfak kısmına girdiğimizde hakikaten iç açıcı, güzel bir şekilde düşünülmüş. Mutfak dolapları komple lake malzemeden düşünülmüş. Tabii çizilmeyen malzemelerden, kaliteli malzemelerden, kulplarında antresit rengi düşünülmüş. Hemen buraya set üstü ocak ve aspiratör yerimiz mevcut. Tabii tezgahımız komple çimstone malzemeden yapılmış. Bulaşık makinesi yerimiz burası. Evyemiz yine beyaz granit malzemeden yapılmış. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfaktan bahsediyoruz. Ön tarafta da bir sürgülü kapı verilmiş. Veranda alanına, havuz alanına çıkış için. Otoparkımız zaten giriş kapımızı görüyorsunuz. Otoparkımız zaten otomatik kapı değerli arkadaşlar. Uzaktan kumandayla açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga ve çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla yapılmış. Mesela örnek şurayı açtığımızda kuru zahirenizi buraya yerleştirebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, mutfağımızı tanıttık. Hemen şimdi salon kısmına geçelim. Salon kısmına geçelim. Bugüne kadar tanıttığım en büyük salonlardan bir tanesi değerli arkadaşlar. 120'ye 60 porselen seramik, mermer görünümlü porselen seramik düşünülmüş. Tabi hemen karşı tarafa eksikleri var dediğim gibi. Boya tam anlamıyla bitmemiş. Karşı tarafta televizyon ünitemiz mevcut. İki tane avizemiz olacak burada. Avizeleri müşterinin tercihine bıraktık. Tabi kristal spot lambalar, hemen Sinan orada dursun. Ben şurada tarif edeyim. Altı sabit, üstü çift açılımlı bir tane pencere. Burada normal sürgülü pencere. Karşı tarafta gene altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere ön tarafta da güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Veranda alanına çıkış için. Tabi aynı zamanda kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, altyapısı tamamen bitmiş, internet fiber bağlantısı hazır bir şekilde. İç kapıya baktığımız zaman gerek salon kapısı gerek mutfak kapısı çift açılımlı panel kapıdan yapılmış. Gerçekten güzel bir şekilde düşünülmüş. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bir yatak odamız var alt katta, yaklaşık 25 metrekare değerli arkadaşlar. 25 metrekare yatak odamız var. Neden yatak odası var altta? Çünkü yaşlılıkta, hastalıkta düz giriş daha iyi diye düşünüyorum. Vavyen şeklinde düşünmüş yatak başları. Hemen klima tesisatları duvarın içerisinde, kristal spot lambalar verilmiş. Yatak odasından da bahçeye çıkış için Güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Televizyon sistemleri, anten sistemleri hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma için de buraya bir pencere düşünülmüş. Alt katımız bu şekilde. Tabi burada bir şey daha var. Burada merdiven altında el yüz yıkama yeri, klozet alanımız mevcut. Tabi gene çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Alt katta ideal, yani olmazsa olmazlardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Çünkü havuzun başındasınız. Tuvalet ihtiyacınız oldu mu yukarıya çıkmadan burada ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Şimdi villa iki katlı değerli arkadaşlar. 500 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan bahsediyoruz. Birinci kata çıkacağız. Yani zemini tanıttıktan sonra birinci kata çıkacağız. Birinci kata çıkarken alın kısımları beyaz, üstü siyah granit mermerler olmak üzere devam ediyoruz. Spot lambalarımız mevcut. Tabi merdiven aydınlatması için boydan boya güzel sabit bir cam yapılmış. Tabi panjur sistemlerimiz hepsinde mevcut değerli arkadaşlar. Antresit renginde de korkuluklarımız var. Yukarıya doğru çıktığımızda geniş, ferah bir koridor alanımız var. Hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde 120-60 porselen seramik mermer görünümlü bir tane Fransız balkon, bir tane normal pencere, bir tane de balkona çıkış için bir kapımız var. <coughs> Odalar gerçekten büyük çünkü arsa büyük olunca odalar da büyük oluyor. Vavyen şeklinde düşünülmüş gene yatak başları, klima tesisatları duvarın içerisinde. İç kapılara bayıldım değerli arkadaşlar. Gerçekten modern, kaliteli bir şekilde düşünülmüş. Tabi burayı tanıttıktan sonra hemen bir genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Genel banyoya geldiğimizde şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış. İçerisine siyah karolaj kullanılmış. Kulaç açtığımda son derece ferah manevra yapabileceğim bir şekilde değerli arkadaşlar. Vitrifiye malzemesi de çok kaliteli. Burada da çift açılımlı vasıtas penceremiz var. Duşakabinden çıktığımızda klozet alanımız, gene lake malzemeden Hilton dolabımız, aynamız, aynanın etrafında led ışıklı. Aynı zamanda burada da etajer yerlerimiz mevcut. Tabi çamaşır makinesi yeri buraya düşünülmüş. Termosifon yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. İki tane kapaklı priz de yerleştirilmiş. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde son derece geniş, ferah bir yatak odası değerli arkadaşlar. Ön tarafı boydan boya aynalı camdan yapılmış. Aynalı camdan yapılmış değerli arkadaşlar. Yatak başları gene vavyen şeklinde bu şekilde düşünülmüş. Zaten boydan boya cam olunca burada da sürgülü bir pencere koymuş. Işık aydınlatma için gerçekten güzel olmuş. Tabi İki katlı villa olunca çok büyük bir teras yok burada. Burada ne var? Geniş, ferah bir balkon alanımız var. Sinan'dan ricam hemen balkonu da size göstersin. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Balkonumuzda gördünüz. Balkona çıktığımızda hem havuza hem otoparka hem geniş bir bahçe alanına sahibiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdi vakit kaybetmeden dördüncü yatak odasına geçeceğiz değerli arkadaşlar.
Dördüncü yatak odamız ebeveyn banyolu. Hemen odanın içerisine girdiğimizde son derece geniş, ferah bir yatak odası. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Vavyen şeklinde klima tesisatları duvarların içerisine yerleştirilmiş. Tabi az önce balkonda bulunduğumuz yere tekrar sürgülü kapıyla balkona çıkışımız var. İki balkonumuz var. Buradan da arka balkona çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyo demiştim. Sinan yüzeysel olarak bir göstersin sizlere. Gene şeffaf temper cam, çift açılımlı vasıtas pencere, klozet, Hilton dolabı mevcut değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı 500 metrekare arsa içerisinde yapılmış bir villayı gösterdik sizlere. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz değerli arkadaşlar. Tabii dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Miraç Emlak en uygun portföy neredeyse oradadır değerli arkadaşlar. Tabi bazen arada bir böyle serpiştirme güzel evler de tanıtıyoruz. Tabi güzel ev deyince fiyatı da yükseliyor değerli arkadaşlar. Bu evin fiyatını merak ediyorsanız bu güzel evimizin fiyatı 8 milyon 500 bin TL değerli arkadaşlar. 8 milyon 500 bin TL. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 500 metrekare arsa içerisinde 4 yatak odası, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, geniş bahçeli, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı bir villadan bahsediyoruz. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.